Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligimizin 14. haftasının ilk videosuyla karşınızdayız. Yanımda tabii ki de Yunem Spor namı değer Emre var, can dostum var. Onunla beraber her haftanın ilk maçlarını yapıyoruz. Direkt sizlere kadroyu göstereyim, sonra puan sıralamasını falan söyleyeceğim. Sonra da Emre'ye söz veririm, o da konuşur. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Yani her zamanki gibi artık bu aralar normal kadromuz. Yedeklerimizi de görüyorsunuz. Yedeklerimiz de bu şekilde. Emre'nin de takımı görüyorsunuz arkadaşlar. O da Wilshere geldi, ona da Wilshere mi artık, garip bir isim var, onu çok telaffuz edemiyorum.
Şehir.
O da yeni geldi Emre'nin takımına. Luis Figo'yu da tekrardan uzun zaman sonra gizli forvete koydu. Sizlere direkt puan sıralamasını söyleyeyim. Bir dakika. Hemen bir bizim gruba bakıyorum. Evet, puan durumumuz biz 100 puanız. Emre 97 puan, Ayaz Spor'da 13 puan. Gol sıralamasını hemen söylüyorum. Bizim Mbappe'miz 83, Emre'nin Drogba'sı 68, benim Messi'm 27, benim Haaland'ım ve Emre'nin Love'ı da 22 gol arkadaşlar. Yani lig tarihinde ilk 100 puan olan takım biz olduk. Gerçekten bunun adına sevinçliyiz. Ama tabii ki de daha hiçbir şey belli değil. Daha çok fazla süremiz var. Yani bir ay falan var zaten. Yeni sistemi de getirdik artık. Haftada 3 lig videoları gelecek. Kapışma ligi videoları gelecek. Evet Emre, sen ne demek istersin? Yani kısadan bir şey de istersin.
Evet arkadaşlar, bugün tek isteğimiz o intikamımızı almak. Yani o son iki videoda, son iki maçımız Eren'le çok sinirlendim takıma. İnşallah bugün iki maçı yenip yine liderliğe oturmak istiyoruz. Tabii ki rakibimiz bizi çok zorladığı için bakalım kim lider.
Evet arkadaşlar, maçımıza da başladık. İki takıma da başarılar diliyorum. Yani gerçekten iki takım da çok tecrübeli ve iyi oynuyor. Hiçbir şey belli olmuyor yani ligde. Aman ya.
Luis Figo!
Ya şöyle şeyler hep benim başıma geliyor ya.
Luis Figo! Luis Figo ikinci dakikadan daha golümüzü atıyoruz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok güzel. Çok güzel. Bu işleri çok iyi yapıyoruz işte.
Aga şu niye ikide bir başıma geliyor ya?
Bu işleri çok iyi yapıyoruz ve Luis Figo direkt kaptı. Çok güzel kaptı ve Luis Figo GF olduğu gibi golünü atıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, direkt golü yedik. Yani daha bir şeyden bahsedemezken direkt golü yedik. Bir orta. Evet, Steven Gerrard verdi pası.
Alexander Arnold. Çok güzel.
Oo hocam hocam.
Güzel müdahale. Ne oluyor lan?
Vah.
Evet, Messi indirdi.
Arkadaşlar bir şeyin de yüksekten pası 99, yerden pası 94, cidden çok iyi bir kart. Ama bitiriciliğe bakalım çok iyi mi onu bilmiyorum.
Evet. Bizde kaldı.
Mbappe çok güzel.
Şurayı görür müyüz? Çok güzel pas. Şöyle mal mal paslar sakın atmayın. Ya aga artık pas at ya.
Çok iyi.
Engelli misin nesin?
Mbappe koşacaksın da.
Şöyle bir pas. Mbappe indirdi. Messi de kalmadı.
Ha, kasma giriyor, pas veremiyoruz, çok güzel.
Harbi ne bu kasma ya. Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, yani bayağı bir kasma girmeye başladı. Yani böyle devam ederse videoyu kapatabilirim.
Ah,
Bir orta.
şu an o kadar da kasma yok yani kapatacak kadar.
Evet. Ya aslında yani kapatmamın sebebi çok kasarsa. Yani biliyorsunuz kritik bir puan sıralaması var. Puan durumu var. Ve zaten de zamanımız da kısıtlı, bitmek üzere ligimiz. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Lige katılmak isteyen bir sürü arkadaş olmuş. Fakat iyi bir şut da olmadı.
Oo.
Fakat arkadaşlar maalesef yani ligimiz bir ay içerisinde biteceği için, sona ereceği için artık yani mümkün değil yani yeni bir kişi almak. Ama tabii ki de ilerideki sezonlarımızda konuşamadım, almak mevcut olacak yani diğer arkadaşlarımızı da yorumlara yazarsınız. Biz de oradan seçeriz. Tabii ki de şartlarımızda abone olmanız falan filan, o tür şeyler.
E, ah bir de ona mı avantaj yani?
Evet arkadaşlar. Şu anlık iki takım da fena oynamıyor gibi. Maçın başlarında bir internet kastı kötü oldu. Yani her topu da kaybetmeniz yani ne olacak?
Çok iyi.
Güzel paslaştık.
Baksana şu paslara ya. İyi indirdik. Ya şu Maradona kadar mal bir kart yok. Gerçekten en kötü kartımız diyebilirim ya.
Sol taraf çok iyi. Evet.
Aman iyi aldık.
Ah.
Salah düştü orada. Bir şey yapmadı çok. Evet, offside.
Bakalım. Ha.
Girmiş bayağı bir offside'a. Evet arkadaşlar, 32. dakikadayız. Daha fazla umarım kasmaz. Yani şu anlık fena değil internet bağlantısı. Bu arada iyi bir pas. Tabii ki de Neymar tutar mı o pasları?
Çok güzel bir pas.
Sakın. Van Dijk iyi aldı.
Ya. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi aldık. Aga yani şu Pedri bir pas atınca direkt düşüyor. Ben onu anlamıyorum ya.
Evet. Ne yapıyor?
Aga artık kafayla indirecek misiniz? Çok iyi. Alırsın onu.
Bak geçen paslara bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Ne yaşıyorsunuz ya? Allah Allah ya. Giderken duruyor adam ya. Aynen oğlum benim. Öyle pasları at sen. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bir pas geçsin. Vallahi mutluluktan ağlayacağım ya. Baksana şuna be.
Ne yapıyorsun ya? Çok iyi.
Nasıl bir şey ya?
Çok iyi. Çok iyi.
Ya niye mal gibi bir daha durduğunu sorabilir miyim senin ya? Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Güzel.
Takım biraz garip oynuyor. Cidden böyle olur olmadık yerlerde duruyorlar.
Her şeyin sıfırmış.
1-0 1-0 ilk yarıyı mağlubiyetle tamamladık. Değişikliklerimizi görüyorsunuz zaten. Şöyle bir Jesus'umuzu da koyalım arkadaşlar sol açıya. Onun haricinde başka birini koymamıza gerek yok. Ha, sen değişiklik yaptıysan söyleyebilirsin.
Ben hemen hepsini bir tamamlayıp söyleyeceğim sana.
Arkadaşlar benim yaptığım değişiklikler: Salah yerine Messi, GF'den Luis Figo'yu aldım. Sola çektim. Yani Santrafor'da Mbappe gözüküyordu şu an. Onun yerine Lava aldım. Yani şu an önde Luis Figo, Drogba, Lav, Messi dörtlüsüyle oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de değişiklikleri duydunuz. Takım tabi daha hiçbir şey belli değil. Takımımız iyi oynayabilir, daha kötü oynayabilir. İyi oynamaları dileğiyle. İyi pas. Haaland önü boş. Erling Haaland, Allah cezanı versin senin ya.
Bravo! Bravo Dida! Bravo Dida! Çok iyisin Dida.
Şu golü bile kaçırdın ya.
Çok iyisin Dida. Yani Dida şey yapmak lazım arkadaşlar.
Ya çok iyi pas attık.
Ter Stegen de böyle bir kurtarış yapmış yani.
Çok iyi pas attık arkadaşlar. Ama maalesef olmadı. Şurayı gördük. Bir vuruş. Çok güzel vuruş gerizekalı Hernandez'den. Haaland'ımız da genelde yani şöyle %100'lük golleri atamaz. Tabi kurtarışı iyiydi. Genelde bizim Haaland asistçi arkadaşlar. Ben de hiç anlamadım yani rolünü. Ama asistleri daha fazla gollerinden. Bu arada Messi akar oradan. Verir pasını. Lan oğlum ne yaşıyorsunuz la siz ya?
Oh.
Bak hala duruyor, öyle pas atıyor. Yeter ya. Allah Allah. La bu ne ya? Yeter vallahi ya.
Şuraya verdik.
Adam duruyor öyle pas atıyor ya.
Mükemmel bir pas.
Bu ne salaklıktır ya.
Çok mükemmel. Bu vur.
Uf! Ter Stegen! Oha! Oha Ter Stegen!
Ya. Yine direkt.
Oha! Kurtarışa gel. Bomboş kaleye giriyordu. O nasıl bir kurtarış?
Cidden diyecek bir şey yok.
Aman. Oha be.
Aynen, aynen.
Oha aga. Şu maçı kaybetmeyelim ya. Harika kurtarıştı bak. Bu kurtarışa kaybetmek yakışmaz ya. Oha gerçekten var ya. Bu aralar Ter Stegen'imize Allah nazar değdirmesin ama cidden bayağı iyi.
The attendance for this match was 71,898.
Mbappe koşar oradan. Kylian Mbappe senin ben şutunu var ya. Allah'ım ya Rabbim, gidiyor şöyle %100'lük pozisyonları ya. Allah'ım ya. Evet bomboş. Lionel Messi aynen öyle benim oğlum.
Dida. Dida.
Kalecinin üzerine at topu. Her falsomuz da gitmese şöyle saçma saçma yerlere. Bahtiyar olacağım ama.
Evet, Mbappe'ye gelir o paslar. Şu an iyi baskılı oynuyoruz arkadaşlar. Hiç fena değiliz ama şöyle net pozisyonlarımız da gidiyor.
Ben bir değişiklik yapacağım.
Ona da üzülmüyor değilim açıkçası. Biz de bakalım şöyle değiştirebileceğimiz. Odegaard'ı koyayım Pedri'nin yerine. Görüyorsunuz ben sadece bu kadar değişiklik yaptım. Kanka sen ne değişiklik yaptın? İstersen söyle.
Evet, söyleyeceğim hemen. Arkadaşlar ben sola Neymar Junior, ortaya De Bruyne Gullit koydum. Ha, biraz erken olabilir ama benim yani aklıma bu esti. Bakalım.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de değişiklikleri duydunuz. Güzel aldık topu. Haaland'a geçmedi be.
Ah!
Aynen. Sakın bak, sakın bak. O neydi be? Sakın.
Hadi ya.
Şöyle şovcu olmayın ya.
Aynen.
Ya abi sen ciddi misin ya? Adam topu alamıyor var ya. Yeter ya. Ya bomboş pozisyonda adam topu alamıyor ya. Yeter aga, bu kadar talihsiz olamaz bir takım ya. Allah'ım ya Rabbim, olan şeylere bak ya. Yeter ya, gerçekten yeter ya. Sonra da gidiyoruz hep anasını satayım.
Arkadaşlar biz de güzel oynuyoruz.
Ben ona bir şey demiyorum aga, yani iyi oynuyorsunuz da. Zibilyon tane, zibilyon tane.
Arkadaşlar bizim de geçen maçta biliyorsunuz bu kadar şey oldu.
İyi aldık.
Aynen.
Kylian Mbappe.
Evet, anca böyle gol.
Bu maç bitmez diyor.
Çok güzel.
Haaland'ımız çok güzel aldı topu. Figo'nun attığı gibi golü attık biz de.
Arkadaşlar biz niye sadece böyle goller yiyoruz ki? Anca böyle goller yiyoruz.
Vallahi biz de Figo'nun golünü yedik arkadaşlar. O da aldı öyle gol attı. Biz de asist yaptık.
Aynen.
Gayet iyiydi. Erling Haaland sonunda hatasını telafi etti. Dediğim gibi sürekli asistçi. Mbappe'miz 84. golünü atıyor. Maça tamam değil devam diyoruz. Tabii ki de daha hiçbir şey belli değil. Onu da altını çizerek söyleyeyim. İki takım da gayet istekli. Aman bak şöyle yerlerde kaybediyorsunuz. Çok güzel kurtarış. Şöyle kritik yerlerde kaybetmeyin ya artık. Aman. Güzel.
Çok iyi paslaştık. Messi'ye bir pas. Aga o pası neden öyle attın ya?
Çok iyi bir pas. Oğlum bu lav kontrol etmeyi mi bilmiyor?
Ya abi ciddi mi diyorsun sen şu anda? Bak yine ya, yine ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok iyi.
Aman. Uf! Ter Stegen.
Abim. Abim.
Ter Stegen. Bu adam bizim yüreğimize başka bir şekilde kazındı arkadaşlar. Hele de o Drogba'nın kafa vuruşuna, pardon, normal vuruşunu kurtardığı pozisyon. Gerçekten maçın dönüm noktasıydı.
Arkadaşlar ben Santrafor'a Drogba'ya Benzema koydum.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de değişikliği duydunuz. Ben de hemen bir değişiklik yapayım kanka. Ben de Bellingham'ı De Bruyne'nin yerine koydum. Defansı değiştirmeyeceğim. Çünkü defansı değiştirdiğimde maçı sürekli kaybediyoruz. Bir ara Rodri'yi koymuştum. Sonra
Maç çok heyecanlı geçiyor. Yani 2 puana kalsak bile 2 puan için, yani 2 puan çok değerli yine iki takım için.
bak ama şöyle salak salak paslar verirsen arayı bozuşacağız he.
Hadi be.
Evet arkadaşlar, artık son atakları izliyorsunuz. Yani maçın ilk 90 dakikasında iyi indirdik. Da aga yani kısa oynamak diye bir şey var değil mi şu futbolda ya?
Ya.
Evet, kötü bir pas. Taç arkadaşlar. Uzak bir alan, aynen öyle. Aman güzel. Ah, yapmayın ya şunları. Oha. Son atak. Ya bir geçse var ya, bir geçse var ya.
Hadi.
Ah. Sakın.
Vur. Bu.
Oo, direkt.
Hayal.
Aman. Sakın bak.
Bu.
Aga ne yapıyorsunuz?
Bu.
Son dakikada bu ne ya?
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Nasıl bir gol şu ya?
Hak ettiğimiz golü atıyoruz.
Nasıl bir gol şu ya?
Hak ettiğimiz golü atıyoruz.
Bu kadar garip bir gol olamaz ya.
Hak ettiğimiz kadar, hak ettiğimiz golü atıyoruz. Hak ettiğimiz golü atıyoruz.
Ya bu ne aga?
Bu.
Yediği gole bak adamın ya.
Bu. Bu kadar. Çok güzel bir gol.
Yazıktır, günahtır ya.
Son dakika böyle 3 puan alırız. Böyle 3 puan alırız. Neymar izliyoruz.
Ya şu yediği gole bak ya.
Orada Drogba, Love, orada çok güzel gol.
Şu yediği gole bak ya.
Çok güzel gol.
Allah'ım ya adam.
Tam koşu attı ve bu.
Allah'ım ya.
Bu kadar.
Ya var ya Allah'ım zibilyon tane atak kaçırmasak belki de şu maçın sonucu farklı olacaktı arkadaşlar.
Bu kadar.
İyi maçtı.
Evet, şutumuz 12 şutumuz var.
Hak ettiler tabii ki de, bir şey diyemem. Ama biz de çok hak ettik arkadaşlar. Zibilyon tane atağı saçma saçma kaçırdık. Bunun telafisini umarım Emre'nin evinde şey yaparız. Yani telafi ederiz. Ya çok saçma bir yere gitti bu maç. Özellikle yani bizim takım çok saçma oynadı. %100'lük pozisyonları kaçırdılar. Ya diyecek bir şey yok. Emre de 100 puana ulaştı. Ben 100 puan oldum. Emre 100 puan oldu. Toygar'da 13 puan arkadaşlar.
Ben konuşabilir miyim?
Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Konuş kanka, sen ne diyeceksin?
Evet arkadaşlar, rakibimi öncelikle tebrik ediyorum. Ama cidden bize çok hak ettik yani. 12 tane şut çekmişiz. Orada Lav'ın şu direkt olup uzatmak istedi zaten çıldırırdım. Yani Neymar orada son dakikada hiç beklemediğim bir adam çok güzel bir gol attı ve yendik. Rakibimi tebrik ediyorum dediğim gibi. Bakalım bizim evimize maç ne olacak.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de dediklerini duydunuz. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay.